Nuh'a da bir söz verelim. İsrail-Filistin meselesinin iz düşümü ne oldu bu toplantıda? Dün Başbakan'a iki soru soruldu. Bir, İsrail'e de gidecek misiniz dedi, dediler Başbakan'a. Başbakan bu soruyu duymazlıktan geldi, cevap vermedi bu soruya. İkinci olarak da bir umudunuz var mı? Ee, bu geziniz neticesinde, yani bir nevi Başbakan aslında bu gezinin hedefine Filistin'de uzlaşmayı sağlamak, sağlamayı oturttu.
Evet. Evet.
Hedefiniz var mı deyince de Başbakan gülerek e, o konuda kendimize güveniyoruz dedi. Yani biz orada bir, bir, bir umutla gidiyoruz elbette ve o bizi izlemeye devam edin, bir şey çıkacak oradan güçlü mesajı verdi bir nevi.
Evet.
Nasıl görüyorsun bütün bu süreci?
Şimdi biz e, Orta Doğu'daki meseleleri tartışırken bazen meseleleri çok basitleştiriyoruz. E, yani bu genel bir analiz problemi birçoğumuz açısından. Evet. Hayır, bunu şunun için söylüyorum. E, şimdi Hamas'ta Türkiye'nin daha çok temaslı olduğu grubun Halit Meşal ve sürgünde yaşayanlar olduğu açık. Ama diğer taraf Mahmut Zahar veya asıl sahada e, özellikle askeri kanat İran'a daha yakın. İran hala İran'a daha yakın e, ve bu kanattan hem Halit Meşal'e hem Türkiye'ye karşı bir muhalefet var. Sadece bu değil, siyasi olarak İsmail Haniye'nin de bir şekilde Meşal'le olan e, rekabetten dolayı bir takım sorunları var. Ben Meşal Haniye sorununun aşılabileceğini düşünüyorum. Ama Mahmut Zahar veya askeri kanat İzzettin El-Kassam Tugaylarıyla siyasi merkez arasında sıkıntı olabileceğini düşünüyorum. Şimdi bir kere bu sorunun halledilmesi lazım.
Bunu şunun için mi söylüyorsun?
Hamas'ın masaya oturtulması için.
Hayır, bunu şunun için mi söylüyorsun? Yani rasyonel bir açıklama zemininin olmadığı bir uzlaşma sadece etki gücüyle olmaz. Bunun rasyonel açıklamasının olması lazım.
Kesinlikle olmaz. Kesinlikle olmaz.
Tamam.
O zaman ne olur? Şu olur. İşte biz hani Esad'ı ikna ederiz deyip Suriye meselesinin iki buçuk yıl sürmesi gibi e, yani Hamas'ı ikna ederim dersiniz ama Hamas ikna edilmez.
Hı hı.
Yani Hamas'ı parçalarsınız. Hamas içerisinden sizin beraber iş yaptığınız grup zayıf grup kalır. Diğerleri tekrar mücadeleye devam eder. Siz de oyun dışı kalırsınız.
Fakat
Daha önce bunu başka ülkeler denedi. Şu anda zaten e, Mahmut Abbas'ın etkisiz bir Ramallah lideri olarak kalmasının ardındaki neden de bu. İsrail keyfine göre müzakere yapabileceği Filistinli bir lider istiyordu. Onu aldı ama onun sahada bir etkisi yok. Şimdi burada önemli olan şey,
ama şu anki tez, şu anki tez biraz şu değil mi? Ee, uzlaşmış bir Filistin sağlandıktan sonra seçimlere gitmek ve bu seçimler sonrasında İsrail'e tek muhatap oturtmak masaya.
evet. Şimdi bence buradaki kritik şey şu. Bu dediğiniz doğru ama e, ya bunlar daha bence teknik şeyler. Asıl mesele şu. Hamas'ı öyle bir ikna etmesi gerekiyor ki Türkiye'nin. Hamas bölünmeden, var olan gücünü koruyarak ve onurlu bir şekilde masada oturabiliyor olmalı. Bunu sağladığı zaman bu süreçten sonuç çıkabilir. Ama siz Hamas'ı masaya oturtacağım diye Hamas'ı sıkıştırırsanız orada ilişkiler kopabilir. Bu yüzden diyorum ben Başbakan'ın e, Tel Aviv'de yani İsrail'le görüşerek e, Ramallah'a ve Gazze'ye gitmesi o yüzden e, daha düşük bir ihtimal. Hı. Hani imkansız demiyorum. Hı. Şüphesiz farklı pazarlıklar olabilir bizim bilmediğimiz. Ama siyaseten baktığımda böyle bir şey Hamas içerisindeki ayrımı körükler.
Hı hı.
O zaman Hamas'ı parçalama ihtimaline sahip. Hamas'ı parçalamasından da öte o olmazsa da diğer işte Selefiler ve e, işte Selefi gruplar ve cihat hareketini güçlendireceği için Hamas'ı zayıflatabilir. Hamas yekpare bir bütün olarak masada olsa bile sahadaki etkisi azalmış olur. Yani bütün bu dengeler içerisinde bir pazarlığın olması lazım. Ama bu noktada şunu da söyleyeyim ben. E, bu uzlaşma bence gündemin birinci maddesi olmalı. Zaten de böyle. Bakın biz iki bin sekiz yılında bir rapor yazdığımızda bu konu üzerine iki bin sekiz iki bin dokuzda rapor yazdığımızda yine zaten sorun buydu. Hatırlarsak daha önce Mekke süreci oldu, Taif süreci, yani birçok süreç oldu. Bu sürecin temel e, Doha Anlaşması oldu vesaire. Mesele Hamas'la Fetih'in nasıl bir araya getirilip ortak bir pozisyon oluşturulacağı sorusuydu. Bu niye önemli? Çünkü İsrail asıl burada ipe un seren kesim. İsrail'in söylediği şey şu: benim karşımda tek bir Filistin yok. Tek bir Filistin yoksa ben nasıl müzakere edebilirim? Şimdi İsrail bunu kesmenin yolu Filistin'de yekpare bir pozisyonun oluşturulması.
Bunu kesmenin yolu Filistin'i uzlaştırmak.
O yüzden de Türkiye, sadece Türkiye değil.
Bu şans var mı? Yani Başbakanın bu ziyaretinin
Bence var, bence var ama daha önce Katar'da, Katar ve Türkiye beraber bu anlaşmayı sağladılar. Daha önce Suud böyle bir anlaşmayı sağladı ama bunların hiçbiri kalıcı olmadı. O yüzden hani böyle bir ihtimal var ama bunun kesin olacağını söylemek e, bence çok e, mümkün değil.
Bir de